Dedikoducu. Milletin özel hayatını merak ediyor. Bak bak. Nasıl da kapıdan sesleri dinliyor. <laughs> Meraklı. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Bak meraka bak, meraka bak. Ama ne meraklı. Kız, kız bu utanmıyor mu hiç? Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Kapıdan ses dinliyor. Bak kız, kime konuşuyorum ben? Kız ben kime konuşuyor? Ha? Şirin? Sen kapıdan ses mi dinliyorsun Şirin ya? Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp bir şey. Bak bak. Aa, Allah'ım, ben Şirin'i böyle bilmezdim ya. Sen kız gayet terbiyeli, düzgün, efendi bir kızdın ya, ne oldu sana böyle? Hareketlere bak. Çok ayıp ama. <laughs> Farkına vardı dedikoducu. Milleti dinliyor. Kızıma bak ya.